Burada hiç scav da yok nedense. Yo, what's up man? Don't shoot me. I'm friendly.
I'm not gonna shoot you. I'm not gonna shoot.
What's up?
I'm just bored. Looking for PMCs, but didn't find. Do you need something? Quest item or I don't know. Do you need something?
No, no, no. No, no.
Okay, let's check Kiba.
Okay. Arkadaş edindim.
Doğdum abi ben. Oha! Beni nereye attı?
Biz şeye gidiyoruz, Kiba'ya gidiyoruz.
Seni bekliyor Kiba.
Yo man, yo, yo bro.
Abi seni bekliyormuş.
Hayır, sen girdin. Anında ben oyuna girdim.
Hello, hello, I'm friendly. Don't shoot me, please.
Yo, what up?
Abi
Arkandayım bak.
Okay, let's go.
It's closed, closed, closed.
Ön girişteyiz. Kiba'ya gidelim gel.
Kapalı ama gelmeyin. Ortadayız biz.
Tamam.
Gelin şunları vurun lan. Bu çocuğun pilgrim'i falan var. Biz ön kapıya doğru geliyoruz.
Ya da kesin yine Anıl'dan ses yok.
He's a bot. No, no, <laughs> he's a bot as well, my friend.
yok abi ben konuş.
<laughs>
I thought he was a player.
Ha geldik.
He's a player. Oh, what he said.
Mor çantalıyı vursanıza. Mor çantalıyı vurun.
Hey yo, hey yo. Hello my friend.
What's up guys?
Hey yo, hey yo, a new two new challenge.
What's up me?
Bak elinde bomba tutanla mor çantalı var. Onları vurun.
Tamam Anıl Pilgrimliği vur.
Lan Cem abi bana vurdu. Cem abi beni vurdu.
Cepleri mi?
<laughs> Cem abi beni vurdu.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Şey var mı sen? Varmış, tamam.
Ha, ben de sadece Pilgrim.
Çok iyi yaptık. Oğlum sana dedim ki elinde bomba tutanla şeyi vur dedim sadece. Çocuğu vurdun a**. Benim boss'u da vurmam lazım ha buradaki. 3 katlıya gidiyorum. İkinci kattan gireceğim.
Geldik, merdivendeyiz.
Boss var, boss. Boss var. Dikkatli ol. Kalanı 3 kattadır büyük ihtimalle. Dur benim boss'u vurmam lazım. Bana bir yol verin burada.
Öndesin abi.
Bir tane gardı aldım. 3 guard artı boss var.
Tamam.
Fener bende. Üst katı çıkıyorum.
Bir tane kaldı. Boss kaldı. Güzel denk geldi lan. Şunu vurayım da görebilsin bari ama. Öldü. Tamam gelebilirsiniz. Lan oğlum beni ittirme, ne yapıyorsunuz ya? İyice salaklaştınız ha.
Abi ben de yandan geçtim.
Ama vuracağım beynine bunu.
Girdim mi lan orada? Bende mesafe var gözüktü be Anıl.
Squad oynamıyoruz şu an.
Abi ben yanından geçtim olarak gözüktü bende. Dokunmadım bile.
Ben de o yüzden onu sordum işte. Bende de öyle gözüktü Anıl. Aha. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Gel lan buraya. Geliyoruz lan bekle.
Gel. Tepede tepede. Yarasa durduğum yer var ya orada.
Evet.
Öldü lan galiba. Alt.
Kayıp abi.
Aşağı düştü, öldü galiba.
Olsa beni vururdu.
Öldü galiba. Yok ölmüş. Şimdi öldü.
Arkadaşını ara Anıl.
Ameliyattayım ben. Köylü AK'sinden kurtulamadın hala lan.
Ben alıştım abi buna.
İlk başta ne oldu? Roxy Deer'din Azrail'la. <laughs> Ey Paşinyan.
Hiç.
Oğlum o face shield'lı şeyi takacaksan kapağını kapat var da bir boka yarasın lan. Oğlum o tüfeğe niye o susturucu taktın?
Ben mi?
Hayır Anıl'a diyorum.
O benim eski silah abi ya. Bayağıdır var.
Metan.
Çok pahalı oğlum onu harcama onunla.
Ben gözükmüyor muyum?
Tamam abi. Benim eskiden vardı da bu ondan aldım.
Tamam tamam dur dur gitme dur.
Ha, Burak da görünüyor.
Çok geç artık. Burak'ın girişe bak bu ne lan? Niye öyle giriyor?
Ona ben zırh vereceğim ona.
Niye giriyor? Oğlum paran yoksa verelim lan.
Geldiniz mi?
Geldik.
Geldim ben.
Daha yukarıdan gidemiyor muyuz?
Bu kadar abi.
Tamam.
Var mı yoksa bir bakayım. Ha burası işte.
Var galiba ya.
Burası.
Gözükmeden ilerleyebildiğimiz kadar rogue'lara ilerleyelim.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Solda. Oyuncu.
Tepemizde mi?
Evet solumuzda tam.
Dur dur bekle.
Vurdum bir tane.
Ben de vurdum. Oğlum acele etmeyin abi. Niye acele ediyorsunuz? Yani adama tek atabilirdim ya.
El bombası atacağım. Neredesiniz?
Ben en arkanızdayım.
Ben şu an geri
<clears throat> Ben sollayacağım abi.
Flash attım.
Çatın tepeye çıkayım bakacağım. Ölmek üzere herif.
O el bombası at.
Adam son anda kaçtım var ya.
Öldü mü herif?
Yok yok. El bombası attı bize. O attı bize.
Öldü. Öldü. Bir peşimden mi geliyor lan? Ha.
Biz varız. Bir tane daha el bombası atayım mı?
Tamam öldü öldü.
Sanki arkadaşı vardı.
Öldü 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 öldü. Siyah bereli değil mi? Başka bir gördünüz mü?
Yok. Ama sanki
Siyah bereliydi benim vurduğum.
Adamın tipini.
Bekleyin bir ses dinleyin.
bekleyin. Sanki sen öldürdükten sonra biri geri sıktı gibi. Onların dedim abi.
Uzaktan geldi sanki. Abi niye acele ettiniz? Adama tek atardım, güle oynaya giderdik ya.
Abi adam sürekli hareket ediyordu. Ben bir iki tane vurdum da canını azalttım.
Senin stratejini s*** bana la.
İyi duydum ha.
Abi vurdum işte.
Çok, çok güzel laftı da.
Ya vurdum da ömürümden ömür gitti. Oğlum güzel olan kolay killdir bu oyunda. Ona oyna.
Anıl var ya, bomba 3 metre arkanda patladı ha.
Evet, evet. Götümde hissettim.
Bakalım mı abi?
Bakalım.
Bende yakın silah yok ha, beni haşlar adam.
Bende de yok. Anıl gidecek.
Bende var.
Gördünüz ölüsün değil mi adamı?
Ben görmedim.
Adam çığlık attı, ben ölüsünü görmedim de.
Kanın olduğu taşın öbür tarafına geçti diye hatırlıyorum.
Şu mu?
Abi
Ölmüş. Allah kahretsin.
Arkadaşı var.
sağda bir tane.
Öldü mü?
Öldüm ben.
Öldü. Öldü. Öldü.
Ben göremedim. Cam basıyorum.
Bir tane daha var.
Yok yok. Bilmiyorum.
Aşağıda var.
Biri çok bir sıktı bana ama göremedim nereden yedim. Aynı yerde geldiğiniz yerde bekliyorum ben.
Aşağıda var abi.
Tamam gelirse vururuz tamam.
Köyde var. Bağırdı şey var.
Rogue mu var?
Rogue evet, yani Raider ya da. Kaçıyorum geri.
Sen kendini güvene al abi bekle.
Ha ben dedim sana Mert abi adam geri sıkıyor diye. Dedin adam öldü adam öldü dedin. Varmış değil mi?
Varmış.
Bir tanesi ölmüş de iki kişiymiş ya.
İyiymiş aynen.
Ölüsünü gördüm bir anda vuruldum.
Oğlum bunun temizi adamı görecektik abi şurada adam var. Tıklatacaktık kafasına bekleyecektik arkadaşını.
O da bizi duydu abi. Yan yana gelince duydum ben ya. Yağmur var ya. Gelin abi. Loot'u yapalım. Aşağı bakma.
Bekle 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 bekle. Ben götü toplamadım la.
Sen. Tamam ben bekliyorum.
Bekle acelemiz yok.
Ben de şu bacağı falan tam basayım o zaman.
O kadar kötü ki FPS vuramıyorsun ki ama.
Bende de öyle oldu. HS koydum bir tane yanlışlıkla.
Büyük scope açınca direkt donuyor oyun.
Benim içgüdülerim hep doğru çıkıyor. Var diyorsam vardır abi. Duyuyorum ben.
Peki. 850 raid yaptık. Bir kere dediği çıktı. Dediysem vardır oldu ama.
Yok ben kendi kendime de hep şey yapıyorum abi. Ya diyorum acaba burada adam mı var? Ulan bir bakıyorum şeymiş harbiden. Neyse yok diyorum, adam beni vuruyor mesela. Var çıkıyor yani.
Ama şöyle bir gerçek var. Şu an en fare tipler oynuyor bu oyunu şu an. Doğru, bekler sabaha kadar yani. Şu aşağıdakini vuralım bence bu arada. Eğer gördüysen.
Tamam onu da vururuz abi. O bizi zaten dışarıdayken göremiyor.
Adamın üstüne mi bastın sen?
Şimdi ben bu Anıl.
Bas. Aa ne güzel ölmüşüm lan.
Bak adamların ikisi de buradaymış. Bak 1, 2. Bunu ben vurdum.
Bereli'yi ben vurdum.
Bunu ben vurdum abi.
Tamam.
Taiga'sı falan var 45 level.
O silah ne güzelmiş ya.
Pakayla girmiş adam. Pak hazır.
Görev vardır.
TK Fest.
Görev vardır.
Replika kaskla girmiş bir de. RFB almış.
O bunda SR varmış lan. Güzel silah varmış bunun.
Abi bana da bir 4x'li silah getirelim.
Bu da pakayla girmiş.
RFB MFB.
Sana istediğin getireceğim, sıkıntı yok.
<laughs> Ben de getireyim, canın sağ olsun.
Çok sinir oldum ya.
O yayıncıymış lan bu.
Ha TTV.
Ha gidek mi? Zaten çıkışım zaten bu ilerisi sağ ha. Burası yani çıkış direkt.
Gel gidelim.
O şu an loot'u top.
Sağdan yerdir. Gireriz, bir daha gireriz.
Çok ses veriyoruz ha.
Bu Path to Shoreline değil mi bura?
Aha bak şu an olduğum yer.
Tamam.
Çıkıyorum ben. Bak tam durduğum yere bak. Gidiyorum ben buradan.
Tamam.
Çıkartırım.
Aslında doğru bak, yoklayabilir. Bak, benim hiç aklıma gelmiyor. Ben el bombası konusunda çok cahil bir adamım.
Yine aynı yer abi. Koş.
Koşma olur. Anla şeylerini vereceğim. Dur. Sen de var.
Ha <laughs> unuttuk Anıl'ı. Anıl koş. <laughs> Bu atmanın kısa yol tuşu ne abi?
Nerede?
Şurada iki şarjör var. Çanta silah attım ama şurada bir yerde mi?
Aldım aldım abi silahı da.
Şu şarjörleri alsana şurada bak.
Kulaklıkla özlük abi.
Şuraya atıyorum. Şurada kulaklık var. Şarjörleri de attım. Şurada.
Şarjörler.
Aynı şekilde gidelim. Aynı yere adam gelebilir. Biz yine bu hizada roglara koşalım.
Aynen.
Gelene çakarız. Önümüz arkamız gelir sadece. Kırmızı lazer sizin değil mi?
Ben lazer şey yapmadım. Çıkarmadım.
Lazer bende.
Aşağıda adam koştu gördüm sanki. Bir silüet altımda.
Ya.
Oğlum niye konuşuyorsun ya?
Solda biri konuştu. Ben konuşmadım.
O zaman yakın duymayın oğlum.
Konuşmadık. Adam konuştu.
Yakın durmayın.
Ve tam yanımızda konuştu.
Bu taraf değil mi?
Bottur bu ya.
Aynen bot olabilir. Ben aşağıya bakıyorum. Ben aşağı bakıyorum. Siz yukarı bakın.
Yakın.
Aşağıdaki botlar şey yaptı.
Arada kaldım.
Adamı vurduğum yere mi gideyim diyorsunuz bana?
Hı hı.
Kesin öleceğim ha. Biriniz arkanıza baksın.
El bombası açacağım da IU'a çıkacağız ya.
Atma atma dur.
O tarafa gitti. Aha, aha duyuyorsun. Arkada.
Duydum.
Sağdan da biri bakıyor galiba.
Bir tane adam evin içine sıkıyor lan. O kadar kötü infolar döndü ki etrafta, ne yapacağım şaşırdım.
Ben de geliyorum.
Ben vuruldum bu aradan, duracağım basıyorum.
Adamlarla var ya aramızda 10 metre var.
Aynen onu diyorum ama anlayamadım bir türlü nerede olduğunu. Bir de cam kırıldı.
O biraz önceki
Yanımızdan aşağıdaki eve sıktı gibime geliyor bana.
bir şey ama yanımızdaki aha.
Ya a**ımın oğlu vurdum.
Buradaydı değil mi? Bak dedim sana.
Sniper ya. Ben vurdum abi.
Aşağıda birine çakıyordu.
Bana sıkmayın. Burada. PVL onu var. <laughs> Biri gelebilir ha. Yumulmayın.
Toplayın istiyorsanız. Ben aşağı atlıyorum.
Ben toplayayım mı?
Topla. Sen vurdun, sen topluyorsun. Kim topluyor?
Ben de giriyorum aşağı.
Kulaklık 6 level zırhı var.
Geri zekalı ya. İşte bu yüzden oynamıyorum şimdi EFT.
Abi o çıkaracağın zırhı inşurlu mu?
Yok, seninkini hiç uğurlamadım.
Tamam.
Eve bakacak mıyız yoksa trans geçiyor muyuz?
Sen bilirsin abi.
Bence Rogue'lara gidelim ya.
Bak almış bir tanesi de onun loot'unu. Oğlum bu ekstra bir şey ha. Bak bunda eşortman falan var ha. Bu Raider mı bu? Takille.
Burada bay...
Ulan killa lan o. Üstünde killa zırhı var.
Nasıl kill lan? Evet, kill galiba. Burada başka biri olabilir.
Ne oluyor lan?
Dikkat edin ya.
Tagilla zırhlı bir killeye vuruyor. Killa'nın burada ne işi var?
Almış kaskını falan.
Event var, event ondandır.
Ha.
İsteyen toplasın kileyi.
Aha.
Ha bak bu rogue bunlar. GL atıyor.
Başladı abi, gidelim mi? Dağ tarafından.
Oğlum kileyi toplayın lan.
Ben istiyorum onu ya. Ben alacağım onu.
Tamam gelelim aşağı.
Harbiden kilo mu o ya?
İstersen sen al abi bu arada, fark etmiyor ya.
Kile kile. Yok yok, al al.
<laughs> Aldım aldım. Gidelim.
Bak, ceplerine baktın mı?
Baktım abi.
Tamam fullse gidelim.
Zarya vardı.
Ben şuradan bir deneyeceğim, bakacağım.
Büyük ihtimal onu vurma yeri burası değil yani.
A- Hayır abi.
Buradan vuranı gördüm ben.
Alabilirsin şeyi, Saleva'yı.
Sende kalsın, bende var fazladan bir tane daha var.
Atıyorum. Ha, bende de 400 var da. 400 ifak mifak her şey var.
Ha tamam ver.
Hı hı.
Hı, gördüm.
Bana atmadı.
Bana atıyor bana.
Ha?
Benim nerede olduğumu anladınız mı?
Sen sağ üstümüzdesin. Evet, anladım.
Bana atıyor sürekli. İzleyin siz. Bana dönük şu an aslında kafasına atabilirsiniz.
Kafamı... Ben de senin önündeyim abi direkt.
Biz önündeyiz abi.
O zaman başka açıya geç. O yeşil çadır var ya, yeşil çadırın altında işte herif. Çatıda.
Yeşil çadır. Ha, yeşil bir sis var.
Oğlum çatıda bir tane yeşil çadır var. Orada LMG var. Oradan atıyor işte.
Ben anladım ya. Tam önümüzde şu an bak abi, görüyor musun? Mermiler geçiyor.
Bak atmanız lazım. Adam bana odaklı şu an. Full bana sıkıyor. O kadar ince bir yerde diyorum ki.
Gördüm, tamam gördüm. Ananı sik.
Bir
Tek at.
Ne oldu lan?
tane vur. Oha. Ne oldu?
HS yedim, bana döndü ya.
Hayır abi öldü. Ne yapayım abi, seni loot alayım mı ben?
Alabilirsin.
Ha.
Adamın ismini biliyor musun Mert abi?
Hı.
Father.
<laughs> Buraların babası.
Bu arada tam da gözlüğü atmış abi. Direkt gözlüğü atmış. Sıfır olmuş gözlük.
B32 mi? Daha da erken.
Atak 2'ye alayım doğru. O daha fazla.
Ne alabilirsin ya?
Öldü.
Evet.
Oh be.
Öldü.
Neyin var mı Mert abi kaskın sen?
Ha, 100 ol diyecektim az daha.
Sen oğlum çok yakında. Demin ben işte yakındaydım. Yakında olunca sıkıntı.
Aa niye olmuyor? Heh.
Seni uzak mesafeden görmedim abi.
Daha uzaktan vuracaksın.
Biraz önce buraya geldik ya abi.
Sola sola gideceğiz ha.
Sol sol. Aynen.
Evet.
Dur mermi basıyorum, sen şey dolsun biraz gideyim. Git sen, geliyorum.
Tamam doğru. Çıktım sola.
Sollayacağım abi. Evet.
Biri koşuyor. Biri koşuyor.
Dinliyorum.
Yok. Escape.
Sen mi sıkıyorsun?
Evet.
Evet abi. Bende.
Yat yat yat.
Öldün mü?
Yok yok yok.
Ölmedim. Abi öldüm ya.
Adam üstünden nefes aldı.
Öldürdüm onu. Ben anlamadım oğlum. O kadar gibi veriyorsunuz ki infoyu.
Ulan sikeymiş ya.
Clear scope.
Elimdeki 1x'le vuramadım ki anasını satayım.
Bıraktığınız şeyi almış amına koyayım. Tagilla'yı almış.
Ben Tagilla'yı bırakmadım.
O zaman bir saniye. 4 dakikada bakalım çıkabilecek miyiz? ETG ne işe yarıyordu? Neyse bastık artık.
Anıl bir şeyini alamıyorum.
Alma alma abi ya. Zaten insur'lu değil hiçbir şey.
Anıl kötü info verdiğin için yardım edemedim sana.
Çantasını.
Emin olmadım. İkinizi de gördüm. Hanginizi vuracağımı şaşırdım yani.
Dışarıdaydı ben.
Adam benle senin arasındaydı. Öyle diyeyim sana. Biri koşuyor dedin. Ben onu duydum sadece. Başka bir şey duymadım. Sonra durup bekledim yani. Yardım edemedim sana.